Kürek nerede? Ben de kürekle toprağını
Kürek olmaz abi, önce bir kazısın yukarı. Kürek
Şöyle. Başkanım dur az dur.
olmaz olmaz.
bir bakayım, yumuşayacak.
Kürek
Az şey kazmayla
Kişi başı onar kazma.
ne?
Kişi herkes on kazma vuracak.
biraz geniş açmamız lazım.
Bu az arkadaşlar. Orada bak bir kova var, bir de çeşme var.
Yani oradan su alalım.
Oradan biraz daha su alalım kovayla birlikte.
O zaman kova nerede?
Erkekler getirirler.
Hüseyin oradan su alacağız.
Nerede?
Daha kova var bak kova şeyin dibinde.
Bak hemen elimizin şeyini.
Şey, şey
Daha toprağı
Girer o
Toprağı var zaten
var.
girer girer. Kendi
kendisi.
kovanın içinde şey var.
toprağı var ya.
Ne?
Bir şey dikmişler.
Şununla bir daha getirirsiniz o zaman.
O zaman ha, dök onu dibine önce.
O zaman hadi bismillah başlayalım başkan.
Gir kız içine.
Su dök üstüne. Üstüne su dök. Şu şeyin üstüne su dök. Dök dök dök.
Ve üstüne şey olarak koyarız onları.
Çimenleri en son üstüne.
En son üstüne koyacağız onları.
Çiğneyeceğiz zaten onları, evet.
Çiğneyeceğiz. Ondan sonra.
Çimen.
Evet. Herkes kaç kilo sen olmaz. Senden de de olmaz. En ağırınız ben miyim? Yani çık bir çiğne şimdi onu güzel.
Toprağı şimdi evet.
Çiğni çiğni.
Sağlam birileri çıksın önce bir bassın. Ben yıkarım, hiç sorun değil ya.
Tamam, arkadaşlara da bırakalım Ömer abi.
Evet.
Ömer abi hepsini değil.
Evet, çünkü bayağı da kurudu ya, çınar çok su istiyor.
Su dökerse kurur ama neyse.
Yok yok yok. Yok hava hava.
Ali şaka şimdi değil mi sırası?
Yok, yeşim dökünce kurur dedim canım.
Şu an çekimde.
Yeşim dökersek.
Değerli yurttaşlarımız, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş günü başlatmış olduğumuz ve söz verdiğimiz gibi şehitlerimiz için çınar dikimini gerçekleştiriyoruz. Bugün de Tirebolu Deniz Yıldızı Aile Çay Bahçesi'nde hemen yolun kenarında otuz üç şehidimiz, aslında bütün şehitlerimiz için çınar fidanımızı diktik. Yaşatma görevini de Tirebolulu halkımızdan, yurttaşlarımızdan rica ettik. Aynı zamanda bu anlamlı günde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu bir gazisi, askeri ve Giresun İl Genel Meclis üyemiz Sayın Ömer Cebeci de bize eşlik etti. İlk kazmayı birlikte vurduk, çınarımızı toprakla buluşturduk. Şehitlerimiz ölmez, unutulmaz. Yurdun her köşesinde onların isimlerini anmaya, çınarlarımızla yeşertmeye devam edeceğiz.
Evet, e, öncelikle Ata Parti İl Başkanı Ümmühan Hanım'a, başkanıma teşekkür ediyorum. Bu önemli etkinlikte bizleri davet edip fidan dikiminde bizleri de bilgi verdiği için ve buraya davet ettiği için teşekkür ediyorum. Bu fidanın otuz üç askerin, otuz üç fidanın Bingöl'de haince pusu kurularak e, şehit edilmesi, ben de bir askerim, bir gaziyim.
Onlar benim devrelerimdi, o otuz üç asker. Ben de askerliğimi Hakkari'de yaptım. Daha sonra uzman çavuş olarak özel kuvvetlere katıldım ve on yıl özel kuvvetlerde görev yapmış bir gazi olarak bugün bu anlamlı görevi yapmak gerçekten başkanım size teşekkür ediyorum. Bu anlamlı görevde de beni davet edip bu fidanı dikimini yaptığımız için ve bu fidan artık Tirebolu'ya ve bizlere emanet başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ben seslenmek istiyorum. Burası Karadeniz sahil yolu. Gelip geçerken hepiniz bir kap su vermeyi unutmayın. Çınarlarımızı beraber büyütelim. Sağ olun.
Evet başkanım. Tamam canım.
Şimdi bir, arkadaşlar bir kere